Akçabat'tan Tonya'ya ben gitmiştim düğüne, gördüm orada bir güzel, ekledim Facebook'uma. Akçabat'tan Tonya'ya ben gitmiştim düğüne, gördüm orada bir güzel, ekledim Facebook'uma. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Söyledim iki türkü, buldum onunla arayı, ümit ne yapacağım, malı mülkü parayı. Söyledim iki türkü, buldum onunla arayı, ümit ne yapacağım, malı mülkü parayı. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Gördüm onu düğünde, daha gitmem düğünden, ondan başka kızları hep sildim Facebook'umdan. Gördüm onu düğünde, daha çıkmam düğünden, ondan başka kızları hep sildim Facebook'umdan.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ablacığım ben İskenderli köyünden geldim. Kozluca mahallesine. Sizleri tanımak istiyorum. Neydi isminiz, soyadınız?
Benim ismim Gülsüm Yıldırım.
Gülsüm Yıldırım. Gülsüm ablacığım.
Beyim, beyim öğretmendi.
İdi.
İdi.
Ha.
Öğretmendi. Vefat etti. Kötü hastalığa yakalandı.
Ne zaman vefat etti?
yirmi üç seneye dönecek bu Haziran'da.
yirmi üç sene. Allah rahmet eylesin.
Amin, geçmişleri amin.
Burada kimlerle yaşıyorsunuz?
Burada ha bu kızımla yaşıyor. Ha bununla bile ama öbür kızlarım da burada benimle işim oldu mu geliyorlar bana.
He. Kaç tane çocuğun var abla?
Çocuğum sekiz tane.
Allah bağışlasın.
Ee, oldu kızlarım çok olunca biliyorsun Karadeniz'in şey erkek.
Aynen. Oğlan var mı? Hepsi kız mı?
Bir oğlan var.
Bir oğlan, bir oğlanım var.
Hı. Oğlan nerede, ne iş yapar?
O da Trabzon'da pazarlamacıdır böyle o yana bu yana taşıyor.
Hmm.
Hanımı da işte.
Hmm. Neyin pazarlamasını yapıyor?
Ha bu bir suyun pazarlamasıdır.
Hmm.
Hangisidir bilmiyorum.
Makinesini mi satıyor?
Yok, suyunu satıyor.
Ha, su satıcısı yani.
Su satıcısı. Ha.
Anladım. Ne zamandan beri bu işi yapıyor?
Ama bir çeşit bir su. Çoktan beri onu yapıyor da bir zaman iş, işsiz kaldı. Ha, şimdi yeni girdi iki üç aydır aynı işe. Hep pazarlamacılık yaptı.
Hmm. Ev aldı mı Trabzon'dan?
Evimiz var. Evimizi biz kendimiz almıştık.
He.
Beyimle.
Geliyor mu oğlan köye gezmeye?
Geliyor, geliyor. Gelmez.
Seviyor mu köyü?
Sever.
Hmm.
Sever. Köyü de sever.
Bir tane oğlan var, geri kalanı kız.
Bir tane olan hep kızdır.
Kızlar nereye evlendiler?
Kızlar bir tanesi Rafet Günaydın var, tanıyorsun.
Aa, biliyorum, biliyorum.
Biri onu. Biri onda. E, kimi Almanya'ya, dayımın oğluna gitti. Kimi akrabamda, kardeşimde. Üç tane öbür, kimi burada, kimi Trabzon'da. Almanya'da olan da vardı. Onun da beyi öldü.
Hmm.
O da şimdi buralardadır. Giriş çıkışı var, gidip geliyor.
Hmm. Sonuçta hepsi evlendi.
Hepsi yaptı benim bekar.
Torun kaç tane var torun?
Torun, evlatlarım, torunlarım.
He.
yirmi yedi tane.
yirmi tane torunun var maşallah. Senin yaşın kaç abla?
Benim yaşım yetmiş, seksen iki.
seksen iki yaşında mısın?
seksen iki yaşında.
E maşallahın var o zaman ya.
seksen iki yaşındayım.
İyisin, ben de yetmiş falan diyeceksin zannettim.
Yok, seksen iki yaşındayım.
altmış beş yetmiş. İyisin, iyisin, maşallah iyisin.
seksen iki yaşında. Gene mücadele ediyoruz. Kızanlarım hep istiyor sat sav gel. Ben de aca durabilir miyim, duramaz mıyım, zorlanır mıyım, daha kötü mü olurum? Oğlum diyor anne gel ne olursun. Duralım da zorlandın mı köye giderik, gidersin dersin, haydi oğlum gidelim, yatalım bir gece, yiyelim içelim dönelim dersin, giderik.
Hı hı. Köyde hayat nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz buralarda? Ne tür köy işleri yapıyorsunuz?
Aha bağ bahçe, bağ bahçe, tarla,
Odun taşıyor.
Tarlada neler var? Neler ekiyorsunuz?
mısır, bazi, lahana, hani biber, patlıcan diksen oluyorlar yani. Salatalık hepsi oluyor.
Hmm.
Ama güç olacak da yapacaksın. Ben bıraktım artık. Ben yapamıyorum daha. Çoluk çocuk yapıyor, yapsınlar.
Hmm.
Öyle.
E sen nasıl vakit geçiriyorsun? Nelerle oyalanıyorsun?
Ben ne zaman vakit geçiriyorum? Ağır usul değnekleniyorum ha böyle gene ha yollara. Hayvanlarıma ot kesiyorum. O kadarını yaparım ama yürüyecek durum yok bende. Bu belim, belimde arıza var. Belim, belimde kayma var.
Hmm.
Omuriliği daralması var.
Belindeki arıza işlerden, yük taşımadan mı oldu yoksa?
E herhalde ondan ne bileyim oğlum. Doktora gittim. Doktor dedi ki Ameliyatlıksın dedi ama ben dedi seni ameliyat etmem. Ameliyatın çok ağırdır dedi. Ya böyle idare edeceğiz.
Hmm. İneklerin var mı abla?
Var, üç tane ineğim var.
Sen mi bakıyorsun onlara?
Ha, bu kucağızdan bile. Kızlar geldi mi yallığını otunu kesiyorlar, getiriyorlar. Alıştım onlara, bırakamıyorum onları. Ben ne bileyim oğlum, ben iş bitti. Bitti ama ne bileyim ya cesarettir ya nedir ne olduğunu ben de çözemiyorum.
İneklerin ne gibi işleri var? Ne tür bakım istiyor inekler?
İnekler ne ki bakım istiyor, otunu getireceksin, yedireceksin, içireceksin, sağacaksın, ovaracaksın. Ee, timar edeceksin, inek ister, hizmet istiyorsun.
Çocuk gibi bakacaksın onu.
Çocuk gibi bakacaksın ona.
Veterinerlerden hizmet alabiliyor musunuz? Hastalandıkları zaman, doğum yapacakları zaman
Hayır, ona o geliyor ama tabii parayla geliyor.
parayla geliyor.
Parayla geliyor.
Kaç paraya iğne yapıyorlar aşılamayı?
Aşılama ben bin, bin altı yüz lira verdim.
Hmm.
Bunları yaptırdım.
Gelme parası dahil mi yoksa sadece aşılamaya mı?
E, aşılama bir de yol parası da alıyor bizden herhalde.
Ayrıca.
Alıyor herhalde. Kadar onun da uşağı.
Hmm. Hmm.
Ne bileyim.
Eşinle nasıl tanıştınız abla?
Eşim teyzemin oğlu.
Ha, yakın akraba. Hmm.
Eşim teyzemin oğlu. O okuyordu. Biz de teyze çocukları olunca öyle tanıştık işte. Annelerimiz de birbirini severdi çok. Bizi de öyle yaptı.
Hmm. E, düğün, düğün yaptınız mı?
Aşıladılar. Yaptık. O zamanın düğünü, o zamanın düğünü.
Köyde mi başka bir yerde mi? Nasıldı o zamanın düğünleri?
Nasıl olacak o zamanın düğünü? Kırmızı ipek fistan, ceket, kırmızı, yeşil ceket, çarşaf. Siyah çarşaf vardı. Öyle gelinlik melinlik yok. Öyle al seni şey.
Horon tarzı bir şey yaptınız mı düğün olarak?
Vardı, vardı.
Burada mı yaptınız onu?
Burada da bura böyle değildi o zaman. Burada da oldu. Ha o komşunun kapısında orada bir yer var. Orada oldu. Babamın orada oldu işte.
Kemençeci bir şey var mıydı?
Vardı. Eski bir kemenceci vardı. Zırnık o ama
Hmm. Yemek falan verdiler mi düğünde?
verdiler. Verdiler. Yağlaş çevirdiler o zaman.
Hmm.
Yağlaş çevirdiler.
Hmm.
Verdiler. Verdiler. Ekmek verdiler.
Kaç kardeşsiniz abla?
Baba tarafından. Dört erkek, dört kız idi.
Hı hı. Neredeler onlar?
Ee, abiler, abim öldü. Bir abim daha öldü. Bir tanesi öğretmen buradadır ha şimdi. Öbürü de burada benden büyük olan.
Hmm.
Almanya'ya gittiler. Almanya'dan döndüler. Üç tanesi bir öğretmen.
Hı hı.
Bir kızım onda gelin zaten o abim olan da.
Hı hı.
Yok.
Hangi köy yemeklerini yapabiliyorsun veya daha önceden hangilerini yapabiliyordun?
Yemekleri.
Ha, köy yemekleri.
Yemek ise bu. Ben çok yemek yapardım. Fazla yemek yapardım.
Lahana lahana sarma.
Düğünlere, mecilere çağırırdılar beni, yapardım. Pilavını, et yemeğini, bilmem nesini. Neyse buranın yöresi o. Ama şimdi kızlar her çeşidini biliyor. Daha fazlasını yapıyor.
Sen mi yapıyorsun yemekleri şimdi, onlar mı? Kızlar mı yapıyor?
Burada mı?
Şimdi şimdi.
Şimdi bunlar elin fırsat bulursa onlar yapıyor. Odunum var, onu taşımaya geldiler bana.
Hmm.
Çadılar avlular da.
Ben yaparım, onlar yapıp gidiyor. Öyle işte yapıyoruz.
Sen sırtınla hangi yükleri taşıdın köylerde, buralarda?
Çok oğlum, onları hiç sorma.
Ne taşıdın, ne taşıdın?
Ne taşımadım.
<laughs>
Ha bunu hep taşımalan yaptım ha.
Ha, bu evin taşlarını hep sen mi taşıdın?
Hep biz taşıdık onları, meciye.
Yani nereden taşıdınız onları?
Ha ötede bir yer var, orada taşana vardı oradan. Kumunu daha ileride okul var, onun, onun oradan. Dereden.
O zaman yol yoktu, araba yolu yoktu tabii.
Yok, ne ne ne
Nasıl belin ağrımasın?
Çok.
Nasıl dizlerin ağrımasın?
Çok dereye düştüm. Olmasa bir kucağım benimle boğulacaktım. Çuval belimin üstünde neler çektim oğlum burada. Ama sonra öğretmen idi ki derdim de onunla bile. Geldim kaynanam kaynatam daha erkek oğlu yoktu, tek oydu. Kaynı çıktı toprak oğulları gidemedi. Ha o Dağlıca'daki okulda geçirdik çok günlerimizi. Biraz çarşı başına gittik, orada kaldık. Şark hizmetine şeye gittik, Van'a. Van'da kaldık iki sene. Öyle böyle ömür gitti. Onun da emekli oldu. İki yıl, üç yıl yaşamadı. Vurdu şehrine o.
Ölüm nedeni kanser mi?
Kanser.
Hmm.
Ondan sonra o
Abla, dönüp de eski yıllara baktığın zaman seksen yıllık bir ömürden geçmişe baktığın zaman neler söylemek istersin eski yaşantılarınla ilgili?
eski yaşandılar oğlum. Çoluk çocuk biri peşi sıra oldu. Eski yaşandılar. İş, güç fazla. Hayvan, hayvan çok baktım. Onlarla bile vakit geçirdik. Çayır kesmeler, zam bakma, tarla belleme. Bu bağ bahçe bu kadar değildi. De altından o kadar yapardık onu. Şimdi funduktur oralar. Ne, ne yapmadık? Hangini yapmadık? Odun mu kesmedim, odun mu yarmadık, odun mu taşımadık? Böyle motorlar yoktu, hızarla keserdik. Biliyorsunuz ki hızarla. Hala mereğimdir bile. Öyle mi?
Şimdi olsan yirmi yaşında hayatını düşündüğün zaman nelerini, şunları keşke yapmasaydım ya da şunu keşke şöyle yapsaydım dediğin bir şeyler var mı hayatında?
Dedim şöyle, çok fazla kendimi yıprattım. Ee, yaşlılığa çok bir şey bırakmadım. Yaşlılığa çok bir şey bırakmadım. Şimdi zorlanıyorum.
Keşke çok fazla çalışmasaydım mı demek istiyorsun?
Çalışmasaydım, bu kadar kendimi yıpratmasaydım.
Hmm. Daha sağlıklı olurdum şimdi.
Daha sağlıklı olurdum tabii ki. E, sonra da beyim öldü. Onun acısı yıktı beni çok. Ondan beri yaşadığımdan zaten ne anlarım hiçbir şey. Geceyelim yaylalara yukarı, Beypınarı yaylasına.
Annem baban yaşıyor mu?
Yok. Annem babam onlar çoktan öldü.
İkisi de vefat etti.
Onlar kaynanam kaynatam çoktan öldü.
Hmm. Anladım.
Yaşamıyor. Ben kardeşlerim var iki tane. Biri öğretmen, biri yaşlı, benden yaşlı. O da daha beni gibi alıyor yürüyemeye.
Hı hı. Tarla işlerini bitirdiniz mi?
Bitti. Tarla işleri bitti. Tarla işleri bitti. Zaten acıdı. Bu sene tarla acıdı. Olmadı. Yandı. Çok kurak olunca yandı.
Kışı burada mı geçiriyorsunuz?
Kışı ben burada geçiriyorum da işte. Bu sene düşünüyorum nasıl geçirebileceğim onu. Ha bu kucağız adı karları havralardan geliyor. Bu hayvan işi olmazsa dur evde olsun. Bir şey olmaz.
Hmm.
Ama geri çıkarık hayvanlara. E, hayvanlara da dedim verelim onları. Onları da para etmediler bu sefer, durgunluk var satışta.
Kışın zor değil mi burada yaşamak? Kar, kış, yollar kapanıyor, soğuk.
Zor, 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 zor. Zor, zor, zor olmaz mı? Zor olmaz mı?
Sobayı sürekli yakman lazım.
Yollar kapanıyor. Hasta olsan gidecek imkanın yok. Ya helikopter alacak seni ya nasıl gideceğiz? İşte onu diyor.
Ya da Trabzon'a oğlanın yanına gideceksin.
Anne alamayız seni oradan gel geç, anne alamayız seni dur bizi lan. Kızlar biri bir, biri bir tanesi bizi lan dur, e biri beni lan dur, e biri.
Hmm.
Hepsi lan da dururum. Her yerde bir evim var. Ama durabilir miyim?
Kapatma, evini kapatma kızım.
Durabilir miyim?
Ama senin canın burada durmak istiyor.
Kapatmak burada dur.
Çünkü burada doğdun, büyüdün.
Ha böyle olsa hava her hiç buradan gitmem bir yere.
Güneşli olsa. E ama yağmur da yağacak ki bağ bahçe olacak.
He, o da olmazsa olmuyor. Ha bu sene yağmadı da hiçbir şey alamadık bahçeleri.
Ya.
Hiçbir şey alamadık işte.
Ablacığım son olarak bütün insanlara, bütün dünyaya ne söylemek istersin?
Ne söyleyeyim oğlum? Herkes kendine baksın. Zor duruma düşürmesiyle kendilerini. Gençlere daha doğrusu. Gençler daha yaşamasını, gerçi onlar bizden daha çok iyi biliyor yaşamasını da.
Kalkma konuş.
Gene demek lazım onu onlara. Bırakın kocalığa bir şey bıraksınlar. Kocalığa bir şey kalsın. Kalmadı mı zor durumda kalıyorsun. Ha, kaç gündür rahatsızım. Doktordan geldim ha, pazartesi. Şuralarıma bir ağrı girdi. Şu omuzuma.
Ne yap dedi, kulak abi dedi. Verdi bana ilaçlar. Çok fayda görmedim. Dünden beri biraz rahatım. Dünden beri bakalım inşallah. Rahat edeceğim.
Hı hı.
Ne diyeyim oğlum? Herkes yaşamasını biz bilemedik. Onlar bilsin daha güzel.
Selam da söyleyebilirsin herkese.
Herkese de selam olsun. Beni duysunlar. Herkes de aynı. Çoluğuna çocuğuna. Gerçi benim çoluk çocuğum geliyor zahmet görüyor. Burada çok zahmet görüyor. Geliyor, taşıyorlar. Yok, tarlayı topladılar. Gelin işte gelemiyor. Uşak işte gelemiyor. Kızlarım olmasa ne yapacaktım? Kızlarım olmasa ne yapacaktım?
İyi ki kız yaptın.
İyi ki kızlarım oldu.
Yoksa oğlan olsa bırakıp gidecekti bir tarafa.
İyi ki kızlarım oldu. Hani tutaylar elimde.
Aynen.
Tutaylar elimde. Kızma da kızaylar, bak kızma değil.
Çalışıyorsun diye.
Niye yaparsın? Yapma. Bırak da gel bizi bir ay bizi lan dur, bir ay bir lan, bir ay bir lan senen gider. Doğru.
Ama senin canın burada durmak istiyor.
Benim canım burada durmak istiyor. Ne bileyim. Ama herhalde dayanamayacağım uşak.
Ablacığım çok teşekkür ederim sohbet için.
Ben de teşekkür, ben de teşekkür ederim.
Allah uzun ömür versin. Çocuklarınla beraber, torunlarınla beraber uzun bir ömür diliyorum.
Amin. Sizlere de, sizlere de Allah uzun ömür versin.
Çok teşekkür ederim.
Akçabat'tan Tonya'ya ben gitmiştim düğüne, gördüm orada bir güzel, ekledim Facebook'uma. Akçabat'tan Tonya'ya ben gitmiştim düğüne, gördüm orada bir güzel, ekledim Facebook'uma. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Söyledim iki türkü, buldum ondan arayı, ümit ne yapacağım, malı mülkü parayı. Söyledim iki türkü, buldum ondan arayı, ümit ne yapacağım, malı mülkü parayı. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan.
Gördüm onu düğünde, daha gitmem düğünden. Ondan başka kızları hep sildim Facebook'umdan. Gördüm onu düğünde, daha çıkmam düğünden. Ondan başka kızları hep sildim Facebook'umdan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan. Onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan. Onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Boylarına bir baktım, Kürkan'ın tallı gibi, öyle güzel huyu var, ancarın balı gibi. Boylarına bir baktım, Kürkan'ın tallı gibi, öyle güzel huyu var, ancarın balı gibi. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Lan Megap hoş geldiniz Megap. Alparslan, Erkan. Akçabat'tan Tonya'ya ben gitmiştim düğüne, gördüm orada bir güzel, ekledim Facebook'uma. Akçabat'tan Tonya'ya ben gitmiştim düğüne, gördüm orada bir güzel, ekledim Facebook'uma. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Söyledim iki türkü, buldum ondan arayı, ümit ne yapacağım, malı mülkü parayı. Söyledim iki türkü, buldum ondan arayı, ümit ne yapacağım, malı mülkü parayı. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan.
Gördüm onu düğünde, daha gitmem düğünden. Ondan başka kızları hep sildim Facebook'umdan. Gördüm onu düğünde, daha çıkmam düğünden. Ondan başka kızları hep sildim Facebook'umdan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan. Onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan. Onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Boylarına bir baktım, Gülşen'in tallı gibi, öyle güzel huyu var, ancarın balı gibi. Boylarına bir baktım, Gülşen'in tallı.